Gün ateşler. Yani günaydın değil, gün ateşler. Ateş gibi sımsıcak her yer. Yani durduğumuz yerde terliyoruz. Durduğumuz yerde yani gerçekten çok sıcak. Ee, burası Karayipler. Bütün merkezi gezdim, dolaştım, gele gele burada mola <laughs> verdim. Burası Karayipler. Evet, çok sıcak. Ben bir anımı daha anlatayım. Sıcak da iyi oluyor. Şimdi İstanbul'da yine düğün var. Bir arkadaşımızın düğünü vardı. Orada ben süslenmişim, püslenmişim, düğüne gideceğim. Düğün arabasına bindik. Aynada kendimi görüyorum. Allah Allah diyorum, bu güzel kız kim diyorum ya. Ne kadar güzel diyorum içimden. Ondan sonra şöyle bir saçımı düzelteyim dedim. Şimdi ayna karşısındayım ya. Düğün arabasının aynasında kendimi görüyorum. Saçımı düzelteyim dedim. Allah'ım, aa o benmişim ya. <laughs> Yani içimden ay bu ne kadar güzel kızmış ki ya diyorum içimden. O benmişim meğerse. Süslenmişim, püslenmişim, düğüne gideceğim. Bir keresinde de eskiden dolmuşlar biliyorsunuz e, otomatik değildi kapıları. Hani minibüsleri otomatik değildi. Böyle kapı, oda kapıları gibi hani açıp kapatıyorsun. Kendi elinle açıp kapatıyordun eskiden. Şimdi yolcunun biri kafası dalmış herhalde. Arabanın kapının kulbu, kapının kulbu yere düştü. Adam aldı götürüyor kulbu. Ondan sonra şoför de dedi ki kardeşim nereye götürüyorsun, evin kapısına mı takacaksın <laughs> dedi. Yani kulbu almış götürüyor. Evet. İşte böyle güzel anılarımız var. Evet. Burası Karayipler. Dün Pamukkale'deydim. Bugün Karayipler'de. Evet. Ama çok sıcak kardeşlerim.
Başınıza şapkayı ihmal etmeyin. Ben her yazın bunu söylerim çünkü gerçekten çok önemli. Şapkanızı takın. Gerçekten çok önemli. Bakın konuşmam bile sıcaktan mayış mayış. Evet, şöyle ilerleyeyim ben. Merkeze doğru, daha doğrusu Karayiplerin merkezindeydim az önce. Gele gele buraya kadar geldim. Mola verdim. Mola verdim. Şimdi tekrar oraya doğru gideyim. Evet, yarın işimize gücümüze devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Evet. Bugün bayramımızın son günü. Ezanımız okunuyor. Bayramımızın son günü. Allah hayırlara çevirsin. Amin. Allah'ım bu ezanların yüzü hürmetine kadınlarımız, çocuklarımız hep gülsün ya Rabbim. Ezanlarımızın hatırına ya Rabbim. Kadınlarımız, çocuklarımızın hepsi gülsün inşallah. Acı çeken olmasın inşallah. Amin. Evet, işte yani dediğim gibi yarın işimize gücümüze devam Allah'ın izniyle. Evet. Karayipleri de görmüş oldum. Evet. Ezanımız okunuyor da kardeşlerim. Biraz susayım. Gerçekten tek dileğim, tek isteğim kadınlarımız, çocuklarımız artık ağlamasın. Affedersiniz, artık ağlamasın. Yani gerçekten ağlamasın. İnşallah meclisimize bir an evvel gelir. İnşallah. Sayın Reis, askerim, polisim, en derin saygılarımla efendim. Sizlerin de bayramınız mübarek olsun.
Şöyle düşünüyorum, yani gerçekten hayatta polisimiz, askerimiz olmasa bütün kadınlar kasap gibi doğranacak herhalde. Yani askerlerimiz, polislerimiz, koruma güvenliklerimiz, jandarmalarımız olmasa bu hayatta bütün kadınlar doğranacak gibi mi geliyor? Gerçekten. Yani Allah'a havale ediyorum. Gerçekten yani hiç yazıklar olsun. Aciz yani acizler kardeşim, acizler. Acizler. İşte meclisimize gelsin ki bir tane asılsın direğe de gerçekten bitsin bunlar. Yazık yani. Çocuklarımız, kadınlarımız, canlarım benim. İnşallah o günler gelecek kardeşlerim. Evet. Evet, burası Karahipler. Ezanımız okundu. Burası Karahipler. Şu anda merkeze doğru gidiyorum. Evet. Merkezdeydim az önce. Aşağı doğru yürüdüm. Ne var ne yok bir bakayım dedim. Şimdi merkeze doğru ilerliyorum tekrardan. Evet. Çok sıcak, çok. Şapkalarınızı ihmal etmeyin kardeşlerim. Çok önemli bir konu. Allah muhafaza tepenize güneş inmesin kardeşlerim. Kalbinize dikkat.